Uzaya kimle giderdin?
Hanımımla.
Bak bak.
Yok. Ya arkadaş ya hısım. Ya dost.
Yok, hanımımla.
Niye hanım abi?
Yok, ben hanımın yürüyemez ya.
Yani belki hanım.
Hanımı arkadan kurban et. Ne diyeceksin?
Nasıl?
Bu çamura mı düşük bu avrat?
Ben bilmiyorum işte, çamura mı düştün?
Çamura mı düştün?
Lan ne diyeceksin hanımda ne var ne var?
Kimi götüreceğim? Bir tane dostumu bulur götürürüm.
Ne dostunu götürürsün lan? Hanımı götürürdüm.
Hanımı nereye? Çocuklara kim bakacak?
Ben bakarım.
Benim bir arkadaşım olsun isterim yanımda.
Duydun mu?
Eşi isteme.
Eşimi mi?
He, niye isteme?
Kendime göre yani kendi yaşında arkadaşım isterim.
Yani kendine yakıştıramıyor musun eşi?
Yok, eşim yakıştırıyorum, o yönden değil.
Bir tane biletim var.
Yok abi, ben ne işim var?
Var da çıktı abi.
Uzayı ne diyecek yani? Ağa
Tatil olsa neyse.
Var etki çıktı abi.
Eşimi alırım.
Eş değil amca, arkadaşı götürürüm de, dostu de.
Yok.
Niye?
Ben eşimi alırım.
Hani eş var mı şimdi?
Var ya. Yok.
Nerede?
Evde.
Var. Sen gene de arkadaşı götür boş.
Yok. Ne işim var arkadaş?
Başkasıyla ne işin var?
Niye?
Benim 35 senelik eşim var.
Bir onu amca boş ver.
Benim herifi götürürüm.
Abo.
Arkadaşı de, kızımı de.
Herife götürürüm. Orada kızla dölle ne yapacağım? Herifle orada daha iyi.
Değil mi?
Tabii.
Abo.
Gördün mü?
Sen anam ayıp ayıp bu yaşta koca diyorsun sen. Öte gidelim ama.
Önce anamı götürürüm.
Ana del del, dostu arkadaşı götürürüm de.
Anam başım tacıdır.
Ya arvat?
Avrat öyle.
Arvat da arka o zaman.